Kurban Bayramı'na sayılı günler kala küçük ve büyükbaş kurbanlıklar hayvan pazarlarındaki yerini aldı. Hayvan üreticileri yetiştirdikleri kurbanlıkları Manisa'nın Şehzadeler ilçesindeki canlı hayvan borsasına getirip müşteri beklemeye başladı. Koronavirüs salgını nedeniyle maskeli ve sosyal mesafeli pazarlık yöntemlerine ise bir yenisi daha eklendi. Manisa'da hararetli kurban pazarlıkları yapan satıcı ve alıcıların fırçayı tutarak pazarlık yapmaları renkli görüntüler oluşturdu.
Bu malı.
900 bak. En son 900 lira.
Ya Metin amca 9 lira değil.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Metin amca diyor ki ben diyor illaki 9'un altında
Gör abi. 100 lira daha alma. Bir kuruş düşme.
Hadi sen
Abi hayrını gör.
Hadi sen hayrını gör hadi, hadi olsun hadi hayrını gör.
Kurbanlık satıcılarından bazıları Covid-19 salgınının fiyatları etkilediğini ve vatandaşların tedirgin olmasından dolayı kurbanlığa ilgi göstermediğini söyledi. Alıcılar da bütçelerine uygun kurbanlıkları bulabilmek için canlı hayvan borsasının yolunu tuttu.
21 tane getirmişim. Soran çoktur. Fakat hala anlaşamadık. Alan yok. Vallahi fiyatlar uygundur. Yani bize maliyeti yüksektir ama yine uygundur. Fakat gelip soruyorlar. Diyorlar biz hafta alacağız. Bilmiyorum, biz de bekliyoruz. Ve 10 binde başlıyor, 17 bine kadar var. Korona bayağı düşürdü. Mesela millet herhalde bütçesi yok. Eskiye göre herkes alamıyor.
Fiyatlar şu an ne uygundur ne yüksektir ama hayat şartlarına göre yine hayvanlar uygundur yani. Bu insanların çektiği ızdıraba, zimmete, hizmete göre normaldir yani. 13-14 o araları arıyoruz işte. Ama da bakacağız, illa ki bulacağız bir tane.